Öncelikle bugün e, Sayın Necmettin Erbakan Hoca Efendimizin e, ölüm yıl dönümlerinden birisi olduğu için buradayız. E, Allah rahmet eylesin. Gerçekten bizlerin önünü çok açtı. E, gerek İslam alemi için, gerek Türkiye için. Çok önemli, çok büyük bir siyasi isimdi. Allah şükür ki bugün burada namaz kılma imkanına sahibiz. Bugün kendisinin görüşleri yaşatılmaya çalışılıyor. E, gerek hükümetimiz olsun, gerek bizim gibi birazcık maddi, birazcık manevi değerleri olan çocuklar olsun. Biz bugün bunlar için buradayız. Kendisine hissi yakındı. Hem İslami bakış açısından hem de siyasi bakış açısından geliyor. Hem siyasi hem İslami olarak gerçekten örnek aldığım bir kişilikti. Kendisinde zaten örnek aldığı kişilik Abdülhamit'ti. Ben de Abdülhamit'i ve Necmettin Erbakan'ı çok seven birisi olarak yani hissiyatım oradan geliyor. Şimdi sözü Erbakan ailesi adına kıymetli genel başkanımız Doktor Fatih Erbakan Bey'e arz ediyorum. Zincirler kırılsın, Ayasofya açılsın sloganı ve hedefiyle gençlerimizi, bütün milletimizi harekete geçirdiği Ayasofya Camii'nde kendisinin vefatının 10. yıl dönümünde Beyi şerifi gerçekleştiriyoruz. Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler olsun. Allah-u Teala, Cenab-ı Allah, kişi aradan Cenab-ı şu an. Lütfen. Allah, Cenab-ı Allah, Cenab-ı Allah, Cenab-ı Allah, Cenab-ı Allah, Cenab-ı Allah, Cenab-ı Allah, konuşuyoruz ama hiç cenab icraata... نصر نسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون وجعلنا السماء سقفاً مَحْفُوظًا وهم عن آياتها معرضون Evet. Allah Allah. Er bakar, mücahit, Erbakan, Mücahit, Erbakan, Mücahit, Erbakan, Mücahit.